Gazlı elektrikli çay kazanı ocak kurulumu. Ocağımız isteğinize göre L P G veya N G yani doğal gaz sistemiyle kurulmuştur. Sizin yapacağınız şey sadece ocak elinize geçtikten sonra bağlantısını doğal gaz fleksine yapmak. Hem sağda hem solda iki tane yeri var. Ee, biz genelde sağ taraftan üretimini yapıyoruz ama doğalgaz fleksini sol tarafta ise kör tapayı sağa alıp dirseği sola alarak da montajını yapabilirsiniz. Kahveci gözü ızgarası, ayak delikleri belli, yerlerine oturtturuyoruz. Bu şekilde kahveci gözü ızgaramız da oturmuş oluyor. Ocağımız bu kadar. Üst kazanı ocağımızın üzerine koyduk. Şimdi ilk başta yapacağımız şey, alt ocağımızdan gelen iki tane soket var. Gri ve siyah. Bunun e, kutunun arkasındaki karşılıkları da aynı renktir. Gri, gri sokete takacağız. Siyah renk olanı siyah sokete takacağız. Böylelikle çakmağımızın ateşleme mekanizması ve otomatik mekanizmasının elektriğini cihazın kutusundan vermiş bulunuyoruz. Ondan sonra cihazımızı kapalı konumda olduğuna emin olacağız. Termostat sıfırda eksi çizgide olduğuna emin olduktan sonra fişi prize takıyoruz. Taktıktan sonra cihazımızı açmıyoruz. E, musluğumuzu alıyoruz. Kazanımızın içinden musluk ve ayna çıkacaktır. Aynayı yerleştiriyoruz önce musluğumuza. Sonra teflonumuza, teflonumuzu sarmaya başlıyoruz aynayla musluğun arasına. Bunun e, en kolayı da şöyle. Bir teflonu bir musluğa kullanın. Fakat şu şekilde kullanın. Önce teflonun yarısını sarın. Sıkı bir şekilde. Sağa veya sola fark etmez ama sağa sararsanız daha iyi olur. Kopardık. Musluğu yuvaya getirdik. Başladık çevirmeye sağa doğru. Çevirdik, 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 çevirdik. Yarıda kaldı, sıkıştı. Tekrardan bunu geri alıyoruz. Geri kalan teflonumuzu sarmaya başlıyoruz yine. Boşluğunu almış oluyoruz böylelikle. Hem de daha sağlam, su kaçırmaz hale geliyor. Teflonumuzu sardık. Tekrardan yerine oturtturup sıkmaya başlıyoruz. Şimdi burada sıkacaktır. Evet. Elle sıktık ve kaldı. Bu musluk daha sağ sola oynamaz ve kesinlikle de su kaçırmaz. Kazanımızın üst kapağını alıyoruz yerinden.
Şamandıra topumuz, filatörümüz, filatör çubuğumuz ve bağlantı aparatlarımız. Bunlar da filatör bağlantı aparatları. Önce somunumuzun bir tanesini filatörün sonuna kadar elimizle sıkıyoruz. İkinci somunumuzu alıyoruz. Ee, mekanizma aşağıya bakacak şekilde, su çıkışı üstte olacak şekilde yerine takıp sıkıyoruz. Bunu herhangi bir anahtarla da en sonunda iyice sıkarsak daha iyi olur. Ondan sonra filatör çubuğumuzu alıyoruz. Filatör çubuğundan önce şamandıra topumuzu alalım. Şamandıra topumuzu kapağımızın üzerinde bulunan, ortaya yakın olan çıkıştan, delikten geçirip somunu üstten takıyoruz. Evet, taktık, sıktık güzelce. Sonra kapağımızı yerine koyalım. Kapağımızı yerine koyduktan sonra filatör çubuğumuzu takıyoruz. Filatör çubuğumuzu yerine oturtturduktan sonra filatör çubuğumuzda önemli olan çubuğu yerine yerleştirdiğimiz zaman e, vidanın üzerinde ne kalsın ne çok boşta kalsın. Tam ortalandığı zaman en iyi kesme, su kesme bu şekilde ayarlı olacaktır. E, ara hortumumuz, yani filatörden kazanın su girişini takıyoruz. Bundan sonra plastik aparatlarımız var, su giriş aparatlarımız. Buraya teflon, içinde bunun conta var ama buraya bir iki tur teflon sararsanız daha sağlıklı olacaktır. Aparatın bir tanesini takıyoruz. Şöyle yapalım. Evet, sıktık. Ondan sonra cihaz, heh. Ee, cihazımızın filtresi, su filtresini alıyoruz. Cihazımızın sol tarafında yerleştirme ayakları var. Yerine yerleştiriyoruz. Su hortumumuzu alıyoruz.
Yeterli miktarda şebekeye uzanacak kadar. Cihazların içinden hortum ve bu aparatlar çıkmaktadır bu arada. Şebekeye uzanacak kadar ölçüp arıtmanın sol taraftaki girişine takıyoruz. Bastırıp çekiyoruz. Tamamen yerine oturduğuna emin oluyoruz. Ee, bunu çıkarmak için de aparatın üzerinde beyaz yuvarlak bir parça var. Onu aşağıya doğru bastırdığınız zaman şebekede su yokken, içinde su varken çıkmaz. İçinde su yokken bastırıp hortumu aynı anda elinizle çekerseniz hortum çıkar. Aynı şekilde takmak için yerine oturup tık diye yerine oturuyor. Ve bu beyaz plastiğe basmadığınız, aşağı doğru bastırmadığınız müddetçe bu hortum daha yerinden çıkmaz. Bunun uzaklığını ayarlıyoruz şebekeye göre. Diyelim ki bizim bir buçuk metre aşağı yukarı bir uzaklığımız var. Bunu kestik. Hortumumuzu şöyle bırakalım. Diğer aparatımızı şebeke giriş üç sekiz taharet musluğu dediğimiz musluklar var. Ağzı üç sekiz olan. Bunu musluğa takıp hortumu aynı şekilde yerine oturtturuyoruz ve cihazımızın arıtmasının suyu girmiş oluyor. Ondan sonra suyu açmadan tekrardan beyaz plastik hortumumuzu, su hortumumuzu alıp filatörle arıtmanın arasını ölçerekten aşağı yukarı otuz beş santim yeterli olacaktır. Bu şekilde. Bu hortum da hazır olarak içinden çıkar. Yerine takıyoruz. Bunu bu şekilde yukarıya da çevirebiliriz. Şu anda su sistemi hazır. Aparatımızın boşta olan ucunu şebekeye takıp suyu açtığımız zaman su önce arıtmanın içine girecek. Arıtmada filtre edildikten sonra filatöre gelecek. Filatörden de cihazın içine girecek. Ee, sistemimiz, kurulum bu kadar. Ee, en son cihazımızın sağında ve solunda iki tane e, kilitleme aparatı var. Onları da göstereyim size. Cihazımızın tüm kurulumu bitti. Şimdi menteşelerini, kapak menteşelerini takıp kapağı sıkıyoruz. Elimizde buna herhangi bir pense, tornavida gerek yok. Elle sıkılır. Menteşeyi yerine yerleştiriyoruz. Sıkma vidasını takıp Sıkıyoruz. Cihazımız şu anda kullanıma hazır. Dikkat edeceğimiz husus şudur. Şebekeye bağladık. Cihazımız suyunu almaya başladı. Şamandıra. Şamandıra ayarı normalde çubuğa paralel bir şekilde olduğu zaman, çubuk yukarıya kalktığı zaman suyu kesmesi lazım. Bunun da ayarı şu şekilde. Burada olan sarı yaylı şamandıra ayar vidasını duvara doğru ne kadar çevirirseniz su seviyesi o kadar aşağı iner. Kendinize doğru ne kadar çevirirseniz su seviyesi o kadar yukarıya kalkar. Bunu da su yokken şu şekilde ayarlayabilirsiniz. Bir sertlik oluşuyor. Aşağıya yukarıya bir buçuk iki tur çevirdiğiniz zaman, çubuk paralele geldiği zaman burada bir sertlik hissedeceksiniz bunu. Sertliği hissettiğiniz anda e, şeyin şamandıranın ayarı tamam demektir. Şamandıra ayarımız yapıldı. Suyumuz doldu. Şamandıra topumuz ayağa yukarıya kalktı ve suyu kesti. Platörümüz suyu kesti. Ondan sonra kesinlikle bir de şu üstte somun takmıyoruz. Burası boşta olacak. Somun altta olacak. Yukarıya somun takarsanız bu sıkışır. Platör çalışmaz ve kazanı su taşır. Ta- taşır. Bu mutlaka boşta olacak. Zaten bu kendiliğinden yerinden çıkmaz. Suyumuz doldu kazanımıza. Gördük suyun dolu olduğunu. Kazanımızı eğer gaz varsa ilk açılışta hem gaz hem elektrik pozisyonuna getiriyoruz. Termostatımızı doksan ile yüz derece arasındaki doksan beş konumuna alıyoruz. Gaz anahtarımızı, gaz musluğumuzu sola doğru paralel çevirip elektrikli çakmağımıza bastığımız anda kazanımızın altı yanacaktır. Kazanımız tam otomatiktir. Kazanımız e, kaynadığı zaman, derecesini bulduğu zaman ışıkları söner ve ışıkları söndükten sonra uyumaya geçer. Altını beklemeye alır. Onun da ayarı buradan kısık alev ayar düğmesidir bu. Bunun ayarı da şu şekilde: kazanınız yanarken e, gaz pozisyonundayken e, düğmeyi kapalı pozisyona getiriyorsunuz. Ama gazınız açık olacak. Sonra eğiliyorsunuz. E, kendinizden aksi istikamete doğru. Benim şu anda karşımda duvar var. Duvara doğru. Yavaş yavaş çevirmeye başlıyorsunuz. Altına bakarak. Brülörün alev seviyesi mum ışığına gelene kadar bunu çeviriyorsunuz. Mum ışığı kadar kaldığı zaman yeterli olacaktır. Bırakın. Ondan sonra tekrardan e, anahtarı gaza aldığınız zaman artık bu ayarı bir kere yaptıktan sonra bir daha yapmaya gerek yok. Cihazınız otomatik olarak çalışmaya başlayacaktır. Kazanınız kaynadıktan sonra elektriği kapatıp sadece gaz pozisyonuna alabilirsiniz. Çok acil kaynatma isterseniz hem elektrik hem gaz pozisyonuna alabilirsiniz. Gazınız yok, gazınız kesildi, gazda bir arıza var. Sadece elektrikle dahi kazanınızı kullanabilirsiniz. İşiniz bittiği zaman da hem e, ventilli musluğumuzu hem ana elektrik anahtarımızı kapalıya alıp kazanımızı stop ettiriyoruz. Sol tarafta iki tane kahveci gözümüz var. Bunlar da elektrikli çakmakla yanar. Aynı şekilde ventilli muslukları sola doğru çevirip çakmağa bastığımız zaman e, sistemde gaz var ise e, kahveci gözlerimizin e, yanacaktır. Her ikisi de aynı şekilde sola çevirip basıyoruz. Kısmak istersek aşağıya doğru bir çeyrek tur çevirdiğimiz zaman sol aşağıya doğru kısılır. Paralel olduğu zaman tam açıktır. Yukarıya doğru baktığı zaman da gaz kapalıdır. Bu kadar.